Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Muhabbetle Arapça derslerine hey ehli aşk devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz tekrardan ibaret olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle devam edelim. Page'in dördüncü sayfasına kadar koordinatlar, akademik koordinatörler, grafikerler gibi teknik şeylerden bahsediliyor. İçindekiler muhteviyat kısmı, ihtiva kökünden gelir bu da. Muhteviyat eski kitaplarda Osmanlı'da kullanılırdı bu muhteviyat. Bazı bölümlerde de hala daha kullanılır. Yani tarih bölümünde bahsedilir. Hukukta da bu arada hukukta da birçok Arapça kelime mevcuttur. Hukukla uğraşanlar da dolaylı yoldan Osmanlıca'ya ve birçok Arapça kelimenin mücerret, soyut haline vakıftır. Vesileyle öyle de bir fayda olacak inşallah. İçindekiler kısmı. Burayla oyalanmıyoruz. Ön söz tercihen okunabilir ama ödevimiz değil. Arapçaya başlarken harfler kısmı. Muhabbetle Arapça derslerinin girizgahlarının bu denli gitmesinin bir sebebi de yazısını geliştirmek isteyenlerin yazısını rahat geliştirmesi. Ödevimiz olarak özel bir ödev yoktu ama bunu da güdüyorum dolaylı yoldan. Hani istemsiz olarak gelişim olsun diyerekten. Dolaylı yoldan o edinilecektir İnşallahurrahman. Telaşımız yok. Velev ki yazıyı öğrenemedik, yine telaşımız yok. Harflerin başta, ortada ve sonda yazımı ama ödevleri yapmamız lazım. Ödevleri yaptıktan sonra telaş yok. Ödevleri yapmadan devam edelim ben muhabbetle de Arapça derslerine derseniz eyvallah. Muhabbet olur. Fakat konuşabilmek için ödevleri rica edeceğiz. Ediyoruz. Harekeler üstünde olursa, altında olursa okunan sesler, E, I, Ü sesleri, alıştırmalar, yazı alıştırmaları, okuyuş alıştırmaları, bunlar münferit olacak bir şey. Pratik Arapça, yani konuşma pratiği olarak da modern Arapçada bu kitabın bir faydasını ümit ettik. Güzel derlenmiş giriş, girizgah için. Yeri geldiği zaman sadece kitaba bağlı değiliz tabi. Destek yapıyoruz. Me-, hani medrese usulünde de şöyle olurdu gibi. Ve ileride daha da başka eğitim metotlarında kullanılan usullerden de bahsedeceğiz. Başka dediğimiz Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de. Bugün Suud'da Şemsi ve kameri harflerden bahsetti. El-ebu, el-babu, el-cemilü, el-hafidu gibi örneklendirdik. Biz harflerden sonra geldik ki Bismillahirrahmanirrahim zamirlere. Esselamu aleyküm, aleyküm selam, keyfe hal diye el arabiyyetu fil hayatinel yevmiyye vahid kısmıyla giriş yaptık. Tusbihu alel hayr ve enti min ehli leyletun saidet gibi kelimeleri öğrendik, kalıplarını. Huve huma hum hiye huma hunne ente entuma entum enti entuma entunne ene nahnu diye zamirleri gördük. Hum huma hu bunları örneklendirdik. Yani aslında sakin gidiyoruz. Ve geçmiş zamanda kaldık. Ketebe ketebe ketebu ketebet ketebete ketebne. Ketebte ketebtuma ketebtum ketebti ketebtuma ketebtunne ketebtu ketebna. Zamirleriyle birlikte ezberledik. Gayri ihtiyari aslında ezberledik. Bugünkü ödevimiz, yani ezberleyemeyen kimselerde de yine telaş yok. Bugünkü ödevimiz Allah'ım diyoruz Celle Celaluhu. Allah'ım diyoruz ama yani hım o benimsemeyi hissederekten Allah'ım bana hayırlısıyla Arapçayı öğret diyoruz. Ellerimizi açıyoruz. Semaya doğru avuç içimizi. Allah'ım hayırlısıyla bana Arapçayı öğret diyoruz. Bir süre bir süre bekliyoruz. Bugünkü ödevimiz bu kadar erenler. Muhabbetle, sefayla, sessiz ve derinden ilerliyoruz. Nefisten gelen şüpheleri aldırmadan muhabbetle, muhabbetle, muhabbetle. Esselamu Aleyküm.